Abi onun kulağını kim kesti?
Çoban kesti. Ben kestim ben.
Abi niye kestin kulağını ya?
Neden?
Yara bere içinde çok kötü.
Geçe geçe o.
Geçer değil, ben bak krem getirdim, süreyim bari hayvan.
Ziya mı Zeki mi? He?
Ha benim ha. Sen hoş geldin.
Ablası sen niye kesiyorsun köpeği?
Ben çoban köpeği o.
Abicim jiletle kesiyorsun. Bak bir torba ilaç aldık ya. Ya
Çok.
Ben yap.
biraz merhamet, insaf Allah aşkına ya.
Ya o neden biliyor musun bak?
Ya şu kadar merhamet ya.
Ben kesmeyecektim onu da. Yumurtaları yedi.
Ha, ceza olarak yani.
Yumurtaları yedi diye.
Yumurtaları yedi. Kızdım ona, kesmeyecektim onu ben. Kızgınından kestim.
Abi yumurta. Nerede şimdi o?
O burada şimdi geliyor, sabahla geldi, eve geldi diyor bak.
Bak vallahi kaymakamlar yazacak.
Gel.
Yazma sen ben yazma eski olsun.
Gel.
Bir güzel para.
Çoban köpeği diyor. Yumurtaları yedi diye kesmiş. Duyuyorsunuz değil mi? Çoban köpeğiymiş de yumurtaları yemiş. Küçücük hayvan yok piyasada, bulacağım. Tamam tamam. Geldi. Gel. Gel.
Gel bebeğim gel.
Gel bak ne var burada. Sana ne getirdik? İlaç getirdik.
Gel ilaç getirdim sana.
Görüyor musunuz kulağını?
Gel.
Ha, yumurtaları yedi de şu. Bak kızmış, yumurtaları yemişmiş.
Ya. Kurban olurum.
Bak arkadaşlar şu sadakati görüyor musunuz?
Dur oğlum dur.
İnsandan gördüğü zarara bakın. Ama hala duyduğu güvene bakın. Koşulsuz güven.
Ya kökünden nasıl kıydın ya? Gel ben keseceğim senin kulağını.
Kan içinde.
Gel.
Gel artık gel.
Vallahi billahi bir şey desin. Ağzı dili olsa bak.
Akıllandı bak şimdi kümese bile girmiyor şimdi.
Akıllandı diyor.
Akıllandı akıllandı.
Yok ben bir para cezası ödeyecek, öyle olacak bu iş. Gel tut köpeği.
Araba et bak. Hı?
Gel bir tut köpeğini.
Ne?
Köpeğini tut, ilaç süreceğiz. Gel.
Bir şey yapmaz o, tut tut yakala şey.
Gel sen gel bir yardım et.
Ay çok.
Ben inanamam
Tamam.
Acıyor ya.
burada, ben sana
Tamam sen
<laughs>
çizgi benim, ben nasıl Vallahi inanamam.
ver kremi. Ben al bebeğim.
Neymiş?
Al.
Ben korkuyorum ya bir.
Al. Ben şunu göstereyim. Al burada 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 burada.
Ya o geçtiler, ben o bir şey yapma.
Burada.
Bak hepsini kestim ben. Feyzi bak öbürlere bak, o beyaz da benim bak. Bu da benim bak. Bak o beyaz da benim. Oyundan köpeği onlar.
Ellerine bir şey olmadı mı senin? Olabilir yakında.
Yakında olursa ne yapalım, çekeriz.
Ha.
Yani çoban köpeği olmasa tamam diyeceksin. Çoban köpeği o.
Heh, dur, dur, ben onunla konuşurken buraya gel. <gasps> Gel ah yavrum benim, ah güzelim benim. Gel sen gel, gel, gel.
Dur.
Ne yapmış bu amca sana? Ben de onu merhametli bir şey sanırdım. Ne yapmış sana?
Tamam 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 tamam. Gel burada sosis var. Gel.